Mustafa Erzi, Kayseri. Hacım senin makine tamam. Kaliteli MOSFET kartlı, çift vuruşlu. Karttan çift vuruşlu. Mekanik değilse onun için biraz daha az makinenin. Hormas motorlu, kaliteli hazne motorlu, dişli sistem, güzel bir makine hacım. Ben denemesini zaten yaptım. Şöyle sen de kontrol edersin birkaç tane. Ondan sonra otomatiğe alırsın hacım. Yani otomatik olarak da kullanabilirsin makineyi zaten. Şöyle son sardığına bakalım kral. Bak hacım pamuktan uca kadar dolu. Şurası şöyle açayım. Eşit şekilde. Bugün vereceğim hacım kargoya. Allah'ın izin verirse bugün çıkar. Ha şurada uçları. Şöyle biraz göstereyim. Benim tütünüm direkt daha yeni poşet. Sıfır. Sen kuru tütün attığın zaman daha da güzel saracaktır. Güle güle kullanacağım. Hayırlı uğurlu olsun.